sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz protetik diş tedavisi uzmanı Doktor Dentist Alper Toygun. Alper Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sizi sormalı.
Bizler de iyiyiz. Vallahi çok güzel bir enerjiyle, çok güzel böyle gülüşlerinizle bizlere bugün günaydınlara mesajlar oldunuz.
Çok teşekkürler, siz de aynı şekilde.
Çok sağ olun. Hocam, estetik diş hekimliği. Ben çok fazla duydum ama bir de sizden estetik diş hekimliğinin tanımını öğrenebilir miyiz?
Aslında estetik, bütün insanların arzuları ve istekleri her zaman estetik ve güzellikten yanadır.
Kesinlikle.
Estetik diş hekimliği de sonuç olarak bilimsel verilerin ve prensiplerinin sanatsal dokunuşlarıyla beraber oluşturduğumuz bir yapı olarak tanımlayabiliriz. Estetik tabii ki büyük bir kavrama sahip ama genel olarak insanların isteği üzerine, istekleri yönünde şekil değiştirebilen ve modifiye olabilen bir şekil olarak tanımlayabilmekteyiz.
Zamana bile değil mi hocam?
Tabii ki yani medyanın ve modanın gelişmesine bağlı olarak da insanların düşünceleri ve istekleri her zaman değişmek gösterir. Yani bir şey moda olduktan sonra herhangi bir alanda gelecek senesi belki günler sonrası her zaman değişiklik gösterebilecek bir yapıdır.
Kesinlikle.